Merhabalar arkadaşlar. Sen de dene yapabilirsin kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda internetten Wi-Fi ağı üzerinden çalışan ve telefon, tablet, bilgisayar gibi internet ağı olan her yerden kumanda edilen bir cihaz aldık. Bu cihazın ismi Sonoff. 220 volt. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu cihaz 220 volt giriş ve 220 volt çıkış olarak çalışmakta. Faz nötr giriyorsunuz, faz nötr olarak da çıkıyorsunuz. Aynı zamanda da Wi-Fi ağı üzerinden de telefonunuza veya da kumanda etmek istediğiniz tablet veya bilgisayara Wi-Fi ağı üzerinden tanıtıp bağlıyorsunuz. Yani evinizdeki modeme bu cihazı bağlayıp tanıttığınız zaman hangi elemana bağladıysanız bir gece lambası olabilir. Aynen benim yaptığım gibi bakın şu şekilde bir gece lambası olabilir. Ya da ne bileyim evin bir odasının ampulü olabilir. 220 voltla çalışan 10 ampere kadar dayanıklı her türlü cihazı bu Sonoff cihazıyla uzaktan kumanda edebilirsiniz. Onun içinde mevcut bir uygulama var. Evelink Play Store, Android için Play Store üzerinden Evelink uygulamasını indirebilirsiniz. Benim telefonum Android destekli olduğu için ben Play Store'dan indirdim. Şu şekilde bir uygulama. Onu da gösteriyorum arkadaşlar size. Bakın uygulamanın çıkıyorum şuradan. Uygulamanın görüntüsü de şu şekilde arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama Evelink yazıyor gördüğünüz üzere. Bu programı indirip telefonunuza kuruyorsunuz. Ondan sonra da zaten adımlar size tek tek uygulamada gösteriliyor. Bu uygulamaya bu cihazın da nasıl tanıtılacağı gösteriliyor. Onu daha sonraki videolarımda ayrıntılı olarak çekip anlatacağım. Şimdilik sadece uygulamanın nereden indiğini, telefona nasıl kurulduğunu anlattım size. Bir de Sonoff cihazının nelere bağlanıp neleri çalıştırabileceğini anlattım. Gördüğünüz üzere ben şimdilik bunu kurdum. Kendi evimdeki modeme bunu bağladım, tanıttım. Ve kendi cep telefonumdan, internetim olan cep telefonumdan programı kurdum. Bakın şimdi açma kapama düğmesini zaten burada on off olarak direkt telef programı kurduğunuz zaman ekrana yansıtıyor. Uzaktan yani internetiniz varsa internet olan bir yerden ülkenin hatta dünyanın neresinde olursanız olun evinizde bu cihazın bağlı olduğu elemanı bir gece lambası, dediğim gibi bir gece lambası, bir aydınlatma veya herhangi bir makinayı 10 ampere kadar, özellikle bunu söylemek istiyorum, 10 ampere kadar kaldırabilecek bir makinayı otomatik olarak çalıştırabilirsiniz veya aydınlatmanızı açıp kapatabilirsiniz. Şimdi mesela ben bu cihazı aldım. Deneme amaçlı gece lambamı uyguladım. Gece lambamı uyguladım gördüğünüz gibi. Sizinle birlikte şimdi ben Açıp kapama işlemini yapacağım. Şimdi mesela basıyorum kendi telefonumdan on düğmesine. Gördüğünüz üzere gece lambam kapandı. Kesinlikle bir anahtar yok. Kesinlikle bir düğme yok. Aydınlatma düğmesi yok. Sadece bu Wi-Fi ağı üzerinden dünyanın neresinde olursanız olun evinizdeki herhangi bir almacı kontrol etmeye yarayan mükemmel bir cihaz. Şimdi gece lambasını tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Problemsiz bir şekilde. Eğer merak edip siz de yapmak isterseniz bunu internetten temin edebilirsiniz. Zaten nasıl yapılacağı da gelen kılavuzla birlikte anlatılıyor. İşlem bu kadar arkadaşlar. Videoyu izleyip beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler, iyi geceler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.